Sadaka abiler. Allah rızası için abiler. Allah elden ayaktan düşürmesin abiler. Allah rızası için bir sadaka abi. Allah rızası. Abi bir sadaka. Allah rızası.
Of be, yetti be, adım başı dilenci.
Allah rızası. Allah rızası için abiler.
İşler nasıl gidiyor Hüsnü?
Zayıf Mülayim abi.
Devalüasyon oldu ondan. Hüsnü, bana biraz borç versene.
Ne kadar abi?
50 lira.
50 liranın lafı mı olur abi? Sen 1000, 10.000 iste veririm sana Mülayim abi.
50 lira yeter, ay başında veririm.
Canın sağ olsun.
Hayırlı işler canım.
Abi, sakata bir sadaka abiler. Sakata bir sadaka abi.
Köre bir sadaka, köre bir sadaka. Köre bir sadaka, Allah rızası için. Köre bir sadaka.
Ne haber Hamza?
Çok kötü be Mülayim abi. Anacığım çok hasta. Param olmadığı için doktora götüremiyorum. Ah gözlerim bir görse de ona bakabilsem, bakabilsem.
Al Hamza. Bir 50'liğim var. Daha da olsa verirdim. Ama ay başında bir 500'lük veririm.
Allah senden razı olsun Mülayim abi. <laughs> Sağ olasın.
Sen de sağ ol.
Allah ne muradın varsa verir.
Milli piyango bir tane kaldı abi. Abi bir tane kaldı.
İstemez mi?
Ne yapalım? <laughs> Milli piyango, milli piyango yarın çekiliyor. Yarın çekiliyor. Milyonları kaçırmayın. Allah! Merhaba Mülayim abi.
Ne haber Amorti Kazım?
İyilik abi. Bir bilet kaldı Mülayim abi. Fırsatı kaçırma.
Hep öyle diyorsun, son bileti bana gagalıyorsun, almayacağım.
Kaçırma fırsatı diyorum abi.
Kaçsın. Senelerdir alıyorum, bir bok çıkmadı, almayacağım.
Ya çıkarsa?
Ya çıkarsa? Ulan ya çıkmazsa?
Ya çıkmazsa?
O zaman ağzına sıçarım.
8:35 Mülayim efendi. 5 dakika geç kaldın.
8:30 treni şimdi geçti müdür bey. Geç kalmadım ki.
Ben geç kaldın diyorsam geç kalmışsın demektir.
Ben geç kalmışsam 8:30 treni de geç kalmıştır. Demek ki ikimiz de geç kaldık.
Zamanında vazifeyi gelmeyi hala öğrenemedin. Artık sabrım taştı Mülayim. Seni işten çıkartma yetkisine sahibim. Ama insaniyetliğim izin vermiyor. Sadece maaşından ceza kestireceğim. Bu iyiliğimi de unutma.
Sağ olun müdür bey. Ben de mülayimsem bu büyük iyiliğinizin altında kalmam.
Aferin. Şimdi çiçekleri sula, kahvemi yap. Patronun odasını temizle, dosyaları tanzim et, kasa defterini tut ve faturaları yaz.
İyi, bugün işim azmış. Hemen başlarsam 2 gün sonra bitiririm.
Mülayim, ilk iş olarak çiçekleri sula.
Evet.
İyi sula Mülayim.
Başka bir şey mi yapıyorum?
Şimdi de çay dağıt.
Yaşa be Mülayim.
Oho! Demli mi?
Demsiz.
Vay! Vay!
Sağ ol Mülayim.
Şimdi de paspas yap.
Ya Mülayim be, çaycı mısın, çiçekçi misin, paspasçı mısın, memur musun?
Hep bu müdürün yüzünden. Ben de ne bok olduğumu bilmiyorum ki.
Şimdi de Esin Hanım özel dosyayı alsın ve yanıma gelsin.
Peki müdür bey.
1, 0, 2... Nuri Baba, Beşiktaş bu hafta ne yapar?
Beşiktaş mı? Kazanır oğlum! Yırtar hem de yırtar!
Berabere kalır.
Basbayağı yırtar.
Evet, yırtar. 2, 0, 1... Galatasaray Kayseri ne olur?
Kayseri alır. Esin, müdür seni istiyor.
Özel dosyayla mı?
Evet, çok özel. Esin! Esin, fazla sallanma, dosyayı düşüreceksin.
Benim dosyalarım sağlamdır Mülayim, düşmez.
İki günlük memure terfi ediyor, biz kıdemli memurlar olduğumuz yerde sayıyoruz.
Özel sektörde kıdem sökmez Melek abla.
Ya ne söker? Benim Esin'den ne eksiğim var? Ne eksiğim var ha? Ha, söyle.
Eksiğin yok, fazlan var. Müdür beyde özel dosya çok. Bir gün sıra sana da gelir Melek Hanım.
Ah, nerede o günler?
Mülayim oğlum!
Söyle Nuri amca.
Şu dosyalarımın işini bir tamamlayıversene. Sana zahmet oluyor ama.
Rica ederim.
Şu benim dosyalara da bakıver Mülayimcim, hadi canım. Ha. Şunları da.
Hı?
Şu benim dosyalara da bakıver be Mülayim. Sen ne yaptın Mülayim? Zam istedin mi?
İstemedim.
Çok pısırıksın be Mülayim. Hani masaya yumruğunu vurup da zam isteyecektin?
Lafımı bitirtmediniz ki. Müdürün odasına girdim. Nasıl girmişim kim bilir. Yüzüme şöyle bir baktı. Anladı adam. Yüzümden anladı.
Hayret, ne anladı acaba?
Oğlum Mülayim dedi. Çok düşündüm. Sana haksızlık yaptığımı anladım.
Allah Allah! Bizim müdür söyledi bunları.
Tabii bizim müdür söylüyor. Eşek gibi çalışıyorsun Mülayim Bey dedi. Emeğinin karşılığını almıyorsun. Ben ne yapıyorum? Salla başını al maaşını. Görevim ne? Patrona yağ çekmek. Elini yıkar havlu veririm. Hacetini yapar, sifon çekerim. Tamam. Patronun bokunu temizlemek bana düşer ama olsun. Bu adaletsizliğe bir son veriyorum. Ve senin maaşına 15.000 lira zam yapıyorum.
15.000 lira ha?
Mesela yani. <laughs>
Ulan Mülayim, gene yedirdin meselayı bize.
Güzel yedirdim ama değil mi? <laughs>
Çok yoruldun galiba Esin Hanım.
Öyle. Dosya üzerinde çalıştık. Müdür bey de çok titiz. Her şeyi tek tek inceliyor.
Belli. Dosyayı iyice açmış. Sonra da acayip şekilde kurcalamış.
Hey çocuklar, patron geliyor!
Sende iş ahlakı yok mu? Herkes çalışıyor, sen tembel tembel oturup kalemlerle oynuyorsun.
Başka oynayacak bir şey yok ki.
Seninle sonra konuşacağım Mülayim.
Olabilir.
Olabilir ha?
Bu herif bana bir bok yapar mı?
Yok ya, sana bir bok yapamaz, dalgana bak.
Patron geliyor. <laughs>
Mülayim hemen buraya gel.
Geliyorum.
Gel.
Buyur patron.
Bu ne?
Parmak.
Ne parmağı?
İşaret parmağı.
Kör müsün be herif? İyi bak, gördün mü pisliği?
Gördüm efendim, sinek pisliği.
Utanmıyorsun değil mi? Sana ekmek yediriyorum. Karşılığında masama sinekleri sıçtırıyorsun.
Ama patron, böyle bağırırsan ağzına da sıçarlar. Sineklerin kıçına lastik don takamam ya.
Takacaksın lan!
Aa!
Ne mümkünse yapacaksın. Sana ne diye avuç dolusu para veriyorum ben?
Sahi niye veriyorsun? Sineğin kıçına bile sahip çıkamıyorum.
Ah benim şu insaniyetliğim! Seni işten kovardım ama neyse. Maaşından temizlik parası keseceğim. Bu iyiliğimi sakın unutma!
Unutur muyum hiç? Bir gün ben de sana böyle bir iyilik yaparım.
Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Maliyeci beyler, bizim şirketimiz bu seneki vergiyi verdi. Tam tamına 2223 lira. Öyle değil mi patron?
Kes sesini.
Niye?
Öyle.
Peki.
Abbas abinin selamı var. Emaneti hala göndermemişsin.
Biraz rahatsızdım. Allah aşkına kusura bakmasın.
Söylerim. Emanet hazır mı?
Hazır. Hemen takdim edeyim. Mülayim, kasadan 250 bin lira çıkış yap. Parayı getir.
Affedersiniz. Kasadan çıkışı kime yazayım?
Teberru diye yaz.
Makbuz var mı?
Var. İşte bu.
Bu ne biçim makbuz böyle?
Smith Wesson 7.65 çapında. O biçim bir makbuz aslanım.
Ben hiçbir şey anlamadım bu makbuzdan.
Mülayim! Allah belanı versin Mülayim! Babanın parası mı inek? Getirsene çabuk 250 bini! Altıma yapacağım ulan! Hadi!
Aman patron, sık biraz. Sinek pisliği neyse ama seninki 6 ayda temizlenmez.
Getir ulan parayı, durma!
Ben gene de makbuz alırım.
<laughs>
Hadi bakalım, kimseyi bulamadık. Birbirimizi kazıklayalım. Evet.
Buyur patron.
Kasaya götür.